Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinin bomba fragmanı geldi. Heyecan dolu bir bölüm bizi bekliyor. Seyran ve Ferit arasındaki tartışmalar büyük bir şiddetle artmaya devam ediyor. Seyran, Ferit'in bu egolu hallerine dayanamayıp daha da hırslanacak ve Efehan ile birlikte çalışmaya karar verecek. Suna ile birlikte gittikleri iş yemeğini Ferit basıyor. Ferit burada Seyran'ı da alıp zorla eve götürecek ve Efehan'ın kapısına dayanarak bu işten vazgeçmesini isteyecek. Bu bölümde dizide ipler gerildikçe gerilecek. Efehan, Seyran ve Ferit üçlüsü bu bölüme damga vuracak. Dicle ile Yusuf'un ilişkisini öğrenen Seyran, Yusuf'u uyaracak ve Seyran Yusuf'tan beklemediği bir tepki alacak. Yusuf burada Sultan ile Ferit'in ilişkisini ima edecek. Bir ima etme durumu da Ferit'ten gelecek. Ferit bir anlık öfkeyle yengesi İfakat'ın üstüne yürüyecek ve imada bulunacak. İfakat gittikçe köşeye sıkışacak. Yalıda çok büyük fırtınaların kopması yakındır. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.